Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız hemen kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'dan gelen yepyeni paylaşımı az önce paylaştığı, kendi sosyal medya hesabından az önce paylaştığı yeni bir fotoğrafı sizlere sunuyoruz. Umarım videomu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz çünkü sonda yeni fotoğraflar var. Arkadaşlar, güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftine dair her şeyi, yani yeni dizi haberleri, yeni kamera arkası görüntüleri ve kendi sosyal medya hesaplarından paylaştıkları yepyeni videoları ve fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, videomuzu beğenirseniz lütfen çok rica ediyorum, beğen tuşuna basmayı, videomuzun altına yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Arkadaşlar, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.